Öğretmenim.
Günaydın Biricik.
Günaydın öğretmenim. Ben size teşekkür etmek istemiştim öğretmenim dün için.
Teşekkür edilecek bir şey mi oldu?
Hani siz şey yaptınız ya dün, beni hani babama karşı.
Bak Biricik, kendince bir plan yapmışsın. Bu planla ben de dahil oldum. Ama bunu sadece okuma azmin için yaptım. Bu planınla ilgili tabii ki bazı tereddütlerim var. Bu konuda herhangi bir problem olursa beni haberdar et. Anlaştık mı?
Anlaştık öğretmenim.
Abla. Abla. Abla beklesene.
Bana abla deme Keramettin.
Niye? Okul bitti. Okul çıkış zili çaldıktan sonra sen benim öğretmenim değil, ablamsın. Unuttun mu?
Bundan sonra okul dışında da bana abla deme hakkını sana vermiyorum.
Tamam, özür dilerim abla. Abla dinlesene. Abla dinler misin lütfen?
Bundan sonra hayatımı senin manasız özürlerini dinlemekle geçirmeyeceğim.
Peki ne yapacaksın abla? Evlilik yok değil mi? Bana kızdığın için öyle söyledim biliyorum ben.
Yo, gelecek evlilik tekliflerine açığım.
Abla hayır, hayır blöf yapıyorsun değil mi? Benim tanıdığım ablam kardeşini bırakıp evlenmez.
Bu ablasına layık kardeşler için geçerlidir. Senin için değil. Bundan sonrasında kendime layık, benim değerimi bilecek birini bulduğum zaman evlenirim.
Abla, abla. Abla beni bir dakika dinler misin?
Daha evlenmedim. Gelin olduğumda arabanın önünü kesersin, ben de sana bahşiş veririm. Sen otobüsle gidiyorsun.
Afet Hanım, yeleğinizin astarını değiştirdik.
Tamam, çok güzel çekiyordu çünkü burası biliyorsun.
Evet, evet.
Tamam.
Abla.
Efendim.
Biz bunu teslim edeceğiz ama Sevinç Hanım hastalanmış, son provaya gelemiyor.
Hay Allah. Tüh. Ay. Ay, dur bakayım. Sevinç Hanım'ın ölçüleriyle Afet Hanım'ın ölçüleri hemen hemen aynı. Ay Afet Hanım, ne olur şu gelinliği üzerinizde bir prova etsek. Ay çok zor durumdayız. Ne olur çok mutlu oluruz.
Ay yok, gelinlik çok özel bir şey.
Ay, ama ben 5 dakikada provayı yaparım. Yani hemen sizi fazla yormayız. Kahveniz gelene kadar biter. Kızım sen de bize yandan 2 kahve al gel.
Ay.
Ay, bize çok büyük bir iyilik yapmış olacaksınız.
Tamam.
Beyler çok teşekkür ederim ya. Beni bayağı rahatlattınız ha.
Ya abi sen belki ablanı tanımamış olabilirsin ama biz Afet Hoca'yı yeteri kadar tanıdık.
Tabii oğlum.
Kimse yok değil mi?
Gelin gelin. Ay gelinlik size bir yakıştı ki. Ay çok yakıştı. Ay inşallah bir gün size de aynısını dikerim.
Biz o defterleri kapattık artık.
Ben şu iğneyi de şöyle bir orayı da biraz alayım.
İyi günler sayın seçmenim. Bir sünnet konusunda yardımınızı rica edecektim. Oo, nasılsınız Afet Hanım?
Teşekkür ederim efendim.
Ne o hanımefendi? Ne çabuk kararınızı değiştirdiniz. Hani evlenmeyecektiniz?
Hayır efendim, sadece yardım için.
Aman efendim, yardım için evlenilir mi? <laughs>
O sana inceden gözdağını veriyor. Hayatta evlenmez abi, gör bak.
Beyler şu bizim araba mı?
Harbi abi.
Şşş, yanındaki herifler kim?
Oğlum her iddiasına girerim, kesin hırsızlar ha.
Ulan yürü lan! Arif gel abi, gel gel abi, gel Arif.
Gel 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 gidelim gel. Abi ulan abi şey vardır ya yanlarında. Bıçak bıçak vardır.
Abi bir şey olmuş mu arabaya?
Yok abi, sakatlık yok abi.
Afet Hanım, arabanızı kurcalıyorlar sanırım.
Ne?
Ne?
Ay çağırdım şimdi.
Ay eyvah eyvah.
Çağıracağım arabanı. Ay ay aram.
Abla?
Afet Hoca.
Afet Hoca.
Polis çağır. Kim soydu? Kim?
Abla?
Ay Kerem.
Hocam.
Hoca Camide, Hoca Cami, siz ne biçim konuşuyorsunuz öğretmeninizle? Kerem, durum senin anladığın gibi değil.
Değilmiş gerçekten. Benim fikirlerim bu kadar mı değerli abla senin için? Bana davetiye gönderecek miydiniz? Yoksa nikahtan sonra mı konuşacaktın benimle?
Kerem, sen durum senin anladığın gibi değil diyorum.
Evet, durum senin bildiğin gibi değil. Bu hayırlı bir iş evladım.
Tabii canım. Hayırlı olduğu gayet açık ortada.
Kerem,
Yok, yani senin söylediğin anlamda hayırlı bir iş değil. Bir sünnet meselesi için geldim.
Ha bir de sünnet sorununuz mu var?
Kerem ne diyorsun?
Yok, geleceğin seçmeni yanlış anladın. Yani bir ufaklığın bir küçük sünnet meselesi var.
Ne? Bir de oğlunuz mu var? Evin içinde koşuşturan bir çombalak eksikti. O da senin sayende tamamlandı abla.
Ay, Kerem hakikaten sen ne dediğini bilmiyorsun. Durum öyle... Ay, siz de bir susun artık Hayri Bey. Yani durumu gittikçe zorlaştırıyorsunuz.
Abla ben sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim. Sen müstakbel eşinle evine git. Ben o eve gelmiyorum.
Ne dedi?
Sen bir dakika sen şişt, çocuk aa, sen ne diyorsun öyle eve gel. Kerem bak sen ablayı dinlemeden gidiyorsun. Eğer ilk fırsatta evlenmezsen bana da Afet Güçverir demesinler. Sana soracağım, ablayı dinlemeden sokak ortasında bırakıp gitmek ne demekmiş?
Afet Hanım, Afet Hanım beni tanıdınız mı? Hani karşı komşunuz Ürperi ben.
Maalesef.
Belki çıkaramazsınız diye şey ettiydim.
Ne vardı?
Şu elimdeki ehliyeti görüyor musunuz Afet Hanım? Tabii ki görüyorsunuz. Ben yine lafınızı böldüm. Bu ehliyet hiçbir işe yaramıyor Afet Hanım. Niye? Çünkü ben araba kullanamıyorum. Yani...
Bakın isabet. Sizin araba kullanamamanız isabet. Yani...
Lafınızı bölüyorum. Düşündüm ki Afet Hanım, siz bile araba kullandığınıza göre ben niye kullanmayayım değil mi efendim?
Bakın Ürperi Hanım, benim sizinle sohbet edecek ne vaktim ne de sabrım var.
Lafınızı unutmayın Afet Hanım, böleceğim.
Bölmeyin, siz trafiğe çıkmayın, çok isabetli olun.
Böleceğim.
Bölmeyeceksiniz. Asıl ben sizi böleceğim. Bakın şu anda ben çok sinirliyim. Bütün sinirim tepemde. Ayrıca bu ehliyetin üzerindeki resminiz çok güzel. Keşke kaşlarınızın arasını birazcık açabilseydiniz. Görüşürüz, buyurun efendim.
Bölüyorum Afet Hanım. Bakın açıklayabilirim. Bu resim çok eskiden çekilmişti. Yani bir de ben kaşlarımı almayı unutmuşum ondan. Ben kime diyorum kadın gitti. Ay resmen benimle rekabet ediyor ya. Allah'ım ya Rabbim, araba kullanacağım diye kıskandı. İki laf ettirmedi yani. Böl böl böldü. Baskın karakter tabii.
Buyurun. Buyurun, saat kaç oldu hala oğlunuz yok ortada. Ne zaman bu bana böyle rest çekecek kadar büyüdü hiç bilmiyorum. Ben bugüne kadar ne yaptım ona? İyi bir insan olarak yetiştirebilmek için her türlü çabayı gösterdim ama boşa kürek çekmişim. Ben ne yapacağım bu çocukla, bir fikriniz var mı? Yok. Benim de yok. Alo efendim.
İyi akşamlar öğretmenim, ben Kopil.
İyi akşamlar Ali. Kerem'i aradıysan daha gelmedi.
Yok yok yok. Kerem'i aramadım. Siz de aramayın diye haber vermek istedim. Kerem bizde gayet iyi durumu.
Ne demek Kerem bizde? Bana sordu mu söyle ona, izin vermiyorum böyle bir şeye. Çabuk toparlansın gelsin. Hadi daha fazla benim canımı sıkmasın hadi.
Öğretmenim, Kerem şu anda biraz sinirli. İsterseniz bizde kalsın bu akşam. Yani yarın sabah gündüz gözüyle sakin sakin konuşursunuz.
Demek paşam çok sinirli, öyle mi? O zaman söyle ona. Onunla hiçbir şekilde ilgilenmiyorum. Ne hali varsa görsün. İyi akşamlar Ali'cim.
Hiçbir şekilde kendimi suçlamıyorum artık. Hiç kendimi suçlamıyorum. Yeter. Buna yüz verdikçe tepeme çıktı benim, bak saygısıza. Artık hiçbir şekilde onunla ilgilenmiyorum, bitmiştir. Yemek yese bari.
Merhaba Afet ablacığım.
İyi akşamlar Rüyacığım. Geçmek istemez misin?
Yok, gelmeyeyim, teşekkür ederim.
Rüya, aslında benim sana bir özür borcum var. Keşke içeri gelseydin, daha rahat konuşurduk.
Afet ablacığım, sizin bana özür borcunuz yok. Kerem'in yaptığı hareketlerden siz sorumlu değilsiniz. Kerem artık bir yetişkin sayılır. Lütfen bu konuda kendinizi suçlu hissetmeyin. Ben zaten bunun için gelmedim. Sadece bunları size vermek için geldim.
Nedir bu?
Kerem'in bana daha önceden aldığı bazı şeyler artık bende kalmasının bir anlamı yok.
Tamam, ben yarın okulda veririm.
Kerem eve gelmeyecek mi?
Bir süre gelmeyecek.
Nerede kalacak peki?
Ben hiç ilgilenmiyorum Rüyacığım.
Afet ablacığım kötü bir şey mi oldu? Yani benim yüzümden değildir inşallah.
Yavrum, bu Kerem'in kendi densizliğinden. Ama ilgine teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Köpek. Bu benim kardeşim köpek. Şu kız her koşulda senin için endişelensin, seni düşünsün, sen ona tokat at. Ay ne utanmaz rezil bu, kime çekti bu?
Hayatım, ya ne demek sefer tası taşımam yani? Ya bunda utanılacak bir şey yok Metin. Adı üstünde. Sefer tası bu. Beslenme çantası değil.
Ürperi, nereden çıktı bu devirde sefer tası Allah aşkına? Sen el aleme rezil mi edeceksin beni? Ben bir yerlerde karnımı doyururum.
Olmaz. Elin memleketinde domuz yağından yapılmış şeyler yedirmem ben sana.
Ürperi, ne alakası var domuzla yağla sefer tasının? Ben 40 yıldır sensiz idare ettim, yine idare ederim.
Tabii tabii. Ondan böbreklerinden biri habire kumlu.
Kumlu böbrekle bu işin ne alakası var? Ah, günaydın Afet Hanım.
Günaydın Metin Bey. Ürperi Hanım.
Günaydın efendim. Biz de ne zaman kapıya çıksak sizinle karşılaşıyoruz. Ne tesadüf değil mi?
Affedersiniz. Ürperi, Afet Hanım okula gidiyor.
Tabii canım, bir şey demedim ben. İşkili olan söyler.
Lütfen buyurun siz efendim, iyi günler.
İyi günler Metin Bey. Ürperi Hanım, siz de her sahnesinde entrika olan o Brezilya dizilerini biraz daha az seyredin.
Ürperi, içeri gir lütfen, istemiyorum. Ben servise yetişeceğim, hoşça kal.
İyi. Tabii ineceksiniz, aşağıda koklaşacaklar bunlar tabii. Ben buna izin vermem.
Ah. Ay sana ne oldu? Ay ne zaman düştün sen?
Bir sorun mu var Afet Hanım?
Ay efendim bu plaka düşmüş.
Bir dakika, bir dakika ben halledeyim.
Aslında bu güvercin beni bırak diyor artık ama kıyamıyorum.
Tamam, işte oldu sayılır ama ben sizin yerinizde olsam okul çıkışı bir tamirciye uğrar bunu sabitletiririm.
Çok teşekkür ediyorum, zahmet oldu.
Ne zahmeti, rica ederim.
Metin hayatım, sefertasını unutmuşsun. Ay, ne yapıyordunuz siz orada öyle?
Afet Hanım'ın plakası düşmüş, onu yerine takıyordum. Ayrıca sefer tası istemiyorum diye 144 kere söyledim Ürperi. Servise yetişmem lazım Ürperi, hoşça kal. İyi günler efendim.
Ben sabah sabah bu işkembe çorbasını boşuna mı yaptım yani? Bak görüyor musun? Afet Hanım'ın arabası var diye Metin nasıl ilgilendi onunla? Yok benim en kısada ama en kısada araba kullanmayı öğrenmem şart. Ruhi! Ruhi! Kalk, direksiyon dersi vereceksin ablaya. Uyuma. Ablanın evliliği sallantıda. Uyuma.
Abla, abla lütfen yine abla lütfen.
Abla evde, okulda öğretmen var. Ah pardon, seninle artık aynı evde yaşamadığımıza göre bundan sonra sadece öğretmen var. Keramettin Güçverir.
Ama abla yani öğretmenim.
Evet.
Bak beni merak ettiğini biliyorum.
Ben mi? Neden?
Dün gece evde kalmadım ya. Sen beni merak etmedin mi?
Neden merak edeyim? Sen ablana rest çekecek kadar büyüdün, bağımsızlığını ilan ettin, ben de kabul ettim. İşte bu kadar. Görüşürüz.
Abla lütfen biraz dinler misin?
Kerem arkamdan gelme. Sen sırtını dönüp gitmekle eve girme hakkını kaybettin. Derste görüşürüz Pikaçu.
Olur mu öyle şey? Cumhur Hoca. Dur, anladığım da dinle. Balıktan hap olsaydı kefal fitil olurdu, kefal fitil olurdu, kefal fitil olurdu.
Aldın mı ağzının payını Cumhur Hoca?
Keşke şu kemençenizle okuldaki böcekleri de böyle oynata oynata kovalasaydınız.
Ay merak etmeyin canım. Yakında Amil Bey böcek ilacı alacak. Okuldaki tüm böcekleri halledecek.
Sahi nedir bu böcek ilacı hikayesi? Ha, onun için para toplanıyor da.
Okul böcek kaynıyor Afet Hanım. İlaçlanması gerekli.
Doğru söylüyor. Okulda öğrenciden çok böcek var.
Bu gidişle zaten okulun adı değişecek. Rıdvan Kanat Lisesi yerine Kakalak Lisesi olacak.
Amil Bey herhalde hayatında ilk kez okul için yararlı bir şey yapacak.
Pek öyle bir şey. Pek öyle bir şey yapmasam.
İyi insan lafının üstüne gelirmiş bak.
Arkadaşlar sizlere yeni öğretmenimiz Emin Bey'i takdim ediyorum. Coğrafya derslerine girecek. Kendisi bakanlıktan defalarca takdir almış çok değerli bir eğitimcimizdir.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Neyse bana müsaade, hepinize iyi dersler diliyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük. Gel.
Öğretmenim kaleminizi düşürmüşsünüz.
Teşekkür ederim evladım. Onun adı kalem değil bir kere. Eğitim destek ünitesi. Gidebilirsin.
Evet, bol köpüklü, orta şekerli gayfeniz geldi Afet öğretmenim.
Mennan, bunun içine böcek girmemiştir değil mi?
Olur mu Afet öğretmenim, olur mu öyle şey ya? Böcük nasıl girsin onun içine ya?
Bütün etraf böcek kaynıyor yani bir an önce ilaçlanmazsa pekala her yerden girebilir.
Şimdi şöyle oluyor Afet öğretmenim, herkesler dersteyken ben okulu iyice bir ilaçladım. <laughs> Akvaryumun suyundan hallettik. <laughs> Yani akvaryumu da ilaçladım diyecektim.
Nasıl ilaçladınız? Ne zaman ilaç aldınız? Biz niye koku almadık peki?
Koku duymazsınız tabii Afet öğretmenim. Amirimin ilaçları süper sonik etkili ilaçlardır ya. <laughs> Akvaryumun suyundan üretiyor onları. <laughs> Ya tabii ki Afet öğretmenim, teknoloji çok ilerledi ya, aldı başını yürüdü gitti ya.
Allah Allah.
<laughs> Benim amirim de çok teknolojik bir adamdır. Övmek gibi olmasın. Amir işte ya, amirim ya. <laughs> Aslında övmek lazım biliyor musunuz?
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Teyzeciğim, teyzeciğim, teyzeciğim. Aa Afet Hanım, ben sizi benzetemedim.
Merhaba Ürperi Hanım. Ben sizi benzetmeyi o kadar isterdim ki.
Anlamadım.
Tahmin etmiştim.
Neyse efendim, benim sizi gördüğüm çok iyi oldu. Benim büyük bir sorunum var Afet Hanım.
Güzel. Ben ne yapabilirim ki?
Ben araba kullanmak istiyorum.
Ben engel mi oluyorum? Ne yapabilirim ki?
Bana öğretebilirsiniz.
Yok. Yok, yok ben araba kullanma konusunda çok bilgili değilim. Ya ben araba kullanırım ama anlatamam. Ya böyle bir riski göze alamam.
Yani öğretmeyeceksiniz.
Maalesef.
Ama siz öğretmensiniz Afet Hanım. Yani bir bayanın daha trafiğe çıkması sizi mutlu etmez mi? Bakın Suudi Arabistan'da kadınların araba kullanmasına izin vermiyorlar. Bari siz yapmayın Afet Hanım.
Ben niye bu külüstürü kullanmak zorundayım anlayamadım Afet Hanım.
Ürperi Hanım, birincisi bu araba külüstür değil, biraz yaşlı. İkincisi ben emanet arabada öğretemem.
Ben lafınızı bölüyorum ama Afet Hanım, benim şimdi konsantre olmam lazım. Biraz sessizlik lütfen. Derin nefes al Ürperi. Ver. Hazırım. Emniyet kemerleri tamam. Ayna. Tamam. Ay. Ay. Gözlerimin altı çok mu şiş Afet Hanım? Aman şekerim evde kaldı. Ben şekerimi yemeyi unuttum gene. Canım neyse. Hadi bakalım marşa basalım. Brrn, brrn.
Hafif, hafif, hafif.
Efendim bana hafif mi dediniz Afet Hanım? Bakın ama siz böyle yaparsanız baştan söyleyeyim ben yapamam yani. Al nefes, ver nefes. Ben burada konsantre olmaya çalışıyorum. Şimdi gene al nefes. Of.
Ürperi Hanım, bir saattir konsantre olmanızı bekliyoruz. Hadi artık gidelim.
Sizden daha iyi kullanacağım diye korkuyorsunuz değil mi Afet Hanım? Üzgünüm Afet Hanım, elimde değil, çok yetenekliyim.
Evet efendim, çok yeteneklisiniz. Hadi artık gidelim.
Gözlerimin altı şiş değil.
Şiş değil efendim. 100 kere söyledim ki gözlerinizin altı şiş değil. Aslında sizin hiçbir yeriniz şiş değil. Bu arabada şiş olan sadece benim kafam. Hadi artık gidelim.
Nasıl gidelim?
Debriyaja basın, vitesi bir alın.
Debriyaja bastım, vitesi bire aldım, emniyet kemerleri tamam, aynalar tamam, gözlerimin altı.
Allah aşkına, Allah adı verdim, ant verdim. Hadi gidelim.
Bu ne Afet Hanım?
Elim efendim.
Ay o kadar iyi kullanıyorum, siz kıskandınız Afet Hanım.
Hadi efendim bir sol yapın.
Ne yaptınız Afet Hanım, çarptınız.
Ay niye ben çarpayım efendim? Siz çarptınız Ürperi Hanım.
Gördünüz mü yaptığınızı? Artık kocamla siz halledersiniz bunu.
Baba ben çarpmadım diyorum, sen hala ne diyorsun hanımefendi? Ah nasıl?
Ah, kocam da geliyor. Aynı film gibi parçalanmış aracın sahibi ve arabayı parçalayan Afet Hanım. Buyurun özür dileyin efendim. Buyurun.
Merhabalar Afet Hanım.
Efendim ben...
Kocacığım tam Afet Hanım arabamıza çarptı ki sen üstüne geldin. Özür dileyim, özür dileyim. Hadi.
Ay ben efendim ben değil. Ya Ürperi Hanım araba kullanmak istedi, o bakımdan ben değil.
Zaten bir şey yok efendim, problem değil, üzülmeyin ne olur, hiçbir şey yok.
O kadar dedim sola yapın dedim, sola yapın dedim.
Ürperi.
Ya zaten direksiyonu doğru tutmuyordu Metin. Saat 10'u çeyrek geçmiyordu.
Ürperi.
Gözlerimin altı şiş mi Metin?
Ürperi.